Merhaba arkadaşlar, benim hayatıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle güzel bir menü paylaşımı yapmak istedim. E, menümde arkadaşlar şekerpare tatlım var. Tavuklu patates yemeğim var. E, sebzeli pirinç pilavım var. E, ve bunların yanına e, havuçlu yoğurtlu bir salata yapacağım. Videoma başlamadan önce kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Desteklerinizi bekliyoruz. Soracağımız soruları da yorumlar kısmından cevaplamaya çalışıyoruz. Şekerpare tatlısının tarifini daha önce başka bir videoda sizlerle paylaştığım için bu şekilde ben pişirdim. Sadece şerbetini dökeceğim ve daha sonra servis edeceğim. E, tatlımın hamurunu arkadaşlar üzeri kızarana kadar güzel bir şekilde pişirdim. Fırınımdan çıkardım. E, oda sıcaklığında şu anda. Şerbetim ise e, kaynar e, olması gerekiyor. Tatlımın hamuru ılık olacak. Şerbeti ise sıcak olması gerekiyordu. Şimdi hemen şerbetini dökmek istiyorum. Azar azar yedirerek dökeceğim. Tatlım hazır oldu arkadaşlar. Şimdi gelelim patates yemeğine. üç tane orta boy soğan kullanacağım. dört tane orta boy patatesim ben soydum, doğradım, hazırladım. iki parça kemikli tavuk etim vardı. Onu da haşladım, didikledim. Şöyle suyuyla beraber o da hazır arkadaşlar. Öncelikle tenceremin içerisine yarım kahve fincanı sıvı yağımı ekledim. Daha sonra soğanlarımı kavuracağım güzelce. İçerisine bir yemek kaşığı kadar domates salçası ekleyeceğim. Siz isterseniz biber salçası da koyabilirsiniz. Daha sonra patateslerimi atacağım. bir iki dakikada patateslerimi kavuracağım. En son ise tavuklu suyumu ve didiklemiş olduğum tavuğumu tenceremin içerisine ekleyeceğim. Baharatlarını ilave edip güzel bir şekilde pişireceğim. Çok basit ve çok az malzemeyle yapılan bir yemek. Eğer evlerinizde tavuk yoksa sade de yapabilirsiniz. Şimdi hemen başlıyorum.
Soğanlarım görmüş olduğunuz gibi kavruldu. Şimdi bir yemek kaşığı domates salçamı ekliyorum. Salçamı soğanlarla beraber kavurmaya devam ediyorum. Şimdi suyunu süzmüş olduğum patateslerimi de ekleyip bir iki dakika kavuracağım. Patateslerim de kavrulduktan sonra haşlamış olduğum tavuklarımı ve tavuk suyumu ilave ediyorum. Şimdi baharatlarını ekleyeceğim. Yarım tatlı kaşığı kadar tuz ilave ettim. E, İsteğe bağlı olarak karabiber koyabilirsiniz. Ben çok az şöyle kaşığın ucuyla karabiber ekliyorum. Başka baharat kullanmıyorum. Yemeğimizin lezzetini değiştirmemek adına.
Şimdi kapağını kapatacağım arkadaşlar. Ee, bir yarım saatte yemeğimiz hazır olacak. Bu arada ben e, havuç salatamı yapmaya geçiyorum. Yoğurtlu havuç salatam için e, altı yedi tane şöyle büyük havuç kullanacağım. Yarım kilo yoğurt kullanacağım arkadaşlar. E, isteğe bağlı olarak ceviz kullanabilirsiniz e, bu salatamız için. Öncelikle havuçlarımı soyacağım, rendeleyeceğim. Çok az yağda tavada birazcık kavuracağım. Daha sonra e, yoğurtla beraber karıştıracağım ve üzerine e, pul biberli yağ döküp servis yapacağız. Şimdi hemen havuçlarımı soymaya başlıyorum. Tavama iki yemek kaşığı sıvı yağımı koyduktan sonra rendelemiş olduğum havuçlarımı tavamın içerisine alıyorum. Suyunu bırakıp tekrar çekene kadar kavuracağım. Bu salatayı çokça yapıp dolabınızda, saklama kabınızda muhafaza edebilirsiniz. Tabii içerisine sarımsak eklediğinizde hemen tüketmenizi tavsiye ederim. Ama yoğurdunuza sarımsak eklemediğiniz sürece on gün boyunca yemeklerinizin yanına çıkarıp yiyebilirsiniz. Şimdi burada havuçlarımız bayağı bir çok görünüyor fakat solunca az kalacaktır. Şimdi kısık ateşte ben havuçlarımı kavurayım. Daha sonra kavrulmuş olan havuçlarımı soğumaya bıraktığımda da yoğurdunu hazırlayacağım. Havuçlarımı güzel bir şekilde kavurdum. E, soğudular da. Şöyle yarım kilo kadar yoğurdumu karıştırma kabımın içerisine aldım. Benim yoğurdum bayağı bir koyu. İçerisine birazcık su ekleyeceğim. Biraz daha sıvı olmasını istiyorum. E, bu arada arkadaşlar e, ocağa cezvemin içerisinde çok az miktarda bir sıvı yağ koydum. İçerisine birazcık pul biberi, daha doğrusu toz biber koyuyorum.
Üzerine dekor amaçlı bu sıvı yağımdan ilave edeceğim. Şöyle yoğurdumu hemen çırpayım. Biraz da tuz, tuz ilave edeceğim. İsterseniz yoğurdun içerisine mayonez de katabilirsiniz. Ee, sarımsak da ezip koyabilirsiniz. Tamamen sizin tercihinize kalmış. Ben bugün böyle sade yapmayı tercih ettim. Şimdi bir karıştırma kabı alıyorum hemen. Şöyle havuçlarımı kabımın içerisine alıyorum. Hemen yoğurdumu da üzerine ekliyorum. Güzel bir şekilde karıştıralım. Yoğurtla beraber karışan havuçlarımız gördüğünüz gibi çok güzel bir turuncu renk verdi. Evet, salatamız bu şekilde hazır. Hemen şöyle servis tabağıma almak istiyorum.
Üzerine de şöyle çok az toz biberli sıvı yağımdan ilave ettim. Evet arkadaşlar, salatamın son hali bu. Servise hazır. Şimdi diğer yemeklerimi de masama alayım arkadaşlar. Menümüzü hazır bir şekilde sizlere göstereyim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, akşam yemeği menüm e, hazır. Şöyle şekerpare tatlım var. Bunun tarifini yukarıdaki linkten tıklayarak izleyebilirsiniz. Daha önce videolarımda paylaşmıştım. Şurada arkadaşlar sebzeli pirinç pilavım var. Bu tarifimin de etlisini yine videolarımda paylaşmıştım. Oradan bakıp izleyebilirsiniz. Şöyle tavuklu patates yemeğim var. Şurada da arkadaşlar havuçlu yoğurtlu salatam var. Ben sunum aşamasında üzerine birazcık da ceviz ilave ettim. Ramazan da yaklaşıyorken sizlerle böyle güzel bir menü paylaşmak istedim. Umarım devamını getirebilirim. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.